Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi elimde oyuncak var.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kübra ile birlikte bir paket açılımı yapıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak?
Belki de size sürpriz ama.
Sürpriz. Evet, Kübra'nın istediği bir oyuncağı aldık. Bakalım Kübra beğenecek mi?
Sabırla.
Evet, açmaya çalışıyoruz şimdi.
Efendim sana yardım.
Evet.
Tabii ki de şu yazısını gösterelim.
Bakalım siz de tahmin etmeye çalışın. Yorumlara yazın.
Ahtapot oyunu mu?
Ama ipucu verdin sanki.
Sanki
Sanki. Hadi bakalım tahminleri alalım.
şu tarafı gözüksün bakın.
Yorumlara yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Sizce bu kutunun içinde ne var? Kübra en çok ne istemiştir?
Ee, bilmem.
Evet. Biz de merak ediyoruz çünkü biz de bunu merakla bekliyorduk. Kübra da bunu çok istedi.
Açtım.
Açtık. Bakalım bu oyun nasıl? Paketi nasıl? Kolisi nasıl? İçinden neler çıkıyor? Hep birlikte açmaya çalışacağız arkadaşlar.
Buldum.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. İlk defa aldım.
İste evet, istediği bir şeydi arkadaşlar. Çok istediği bir şeydi. Biz de aldık. Bakalım biz de merakla bekliyoruz.
Yani çubukla oynanıyor.
İçinden neler çıkacak. Ben de yardımcı olayım. Evet.
Çok zor açılıyor.
Çok zor açılıyor. Bakalım kutuda ne var diyeceğim ama yandan gözükmüş zaten. Herhalde sizler de tahmin ediyorsunuz. Evet, açıyoruz arkadaşlar.
Merak edin.
Merak edin. Evet.
Ahtapot oyunu.
Ta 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 ta. Ahtapot oyunu arkadaşlar. Bakın kutusu, kolisi bu şekilde görüyorsunuz. Haydi diyor, kollarıma dokunmadan yengeçleri toplamaya çalış diyor arkadaşlar. Biz de kollarına dokunmadan yengeçleri toplamaya çalışacağız. Kurulumunu hep birlikte yapalım. Oyununu, oyununu hep birlikte oynayalım.
İki kişi oynuyor. Yani.
Neşeli ahtapot.
Hop.
Neşeli ahtapot arkadaşlar, görüyorsunuz.
Şimdi ben sabırla açayım.
Heyecanlıyız. Açıyoruz.
Siz de mi heyecanlıyım?
Öyle yırtmadan açalım ki kutusu lazım olur her zaman. Ben kutusunu kullanırız. Bakalım nasılmış arkadaşlar.
Yok.
Böyle bir arkadaşlar böyle bir ilk önce bir kitapçığı çıkıyor ve sonrasında kutunun kendisi çıkıyor.
Kutumuz. Merak ediyorum hadi.
Evet.
İçinden çıkacağına bak.
İçinden böyle bir şey çıkıyor. Sonra da büyük bir ihtimal kolları çıkacak. Evet.
İçine poşete koymuşlar.
Evet, çünkü burada da nasıl yapılacağı yazıyor arkadaşlar.
Gözük. Bunu yaptığımız sonra bunu dizeceğiz.
Böyle bir oyuncağımız var.
Ay şunu açar mısın?
Açalım bakalım arkadaşlar. Hep birlikte neşeli ahtapot.
Ama bunu yırtabilirsin.
Evet, neşeli ahtapot nasıl bir oyuncakmış?
Ben bunu yapabiliyorum.
Bakalım.
Arkadaşlar burada bizim okulumuzda da var.
Kübra bunu okuldaki bir arkadaşından görmüş arkadaşlar.
Ay dur. Kolay.
İstedi, biz de kırmadık, aldık. Bakalım ahtapotumuz nasıl çalışıyor. Biz bunu bir kurmaya çalışacağız. İlk önce siz de eğer bu oyuncak olan varsa bize yardım etsin, yardımcı olsun.
Bulamıyoruz.
Böyle mi?
Hadi.
Doğru mu yapıyoruz?
Doğru.
Yorumlara yazın. Bu oyuncağı olanlar yorumlara yazsın.
Hadi.
Benim var yazsın. Ben de oynadım yazsın.
Burada.
Arkadaşlar bir de
Ay sen bunları yap. Ben de şu an dökeyim.
abone olup mutlaka kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle cımbız var.
Bir de bu oyuncakta şunu fark ettim.
Ama
Yıldızlar yıldızlara bak, bu yıldız olmadığı için buraya takılmıyor bak. Yıldız yıldıza, bir de şöyle işaret simgeler var. Evet.
ana
Mesela evet, böyle tık diye geçiyor. Demek ki burada bu yıldızların da önemi var. Evet, altta pil yeri vardır büyük bir ihtimal.
ay böyle koy.
Bak, pil yeri var. Şimdi biz bu pil yerini açacağız.
Hani belki ona takmışlardır.
Evet, pil almıştık Kübra, onu getirir misin? Biz pil almıştık, ben tahmin ettim çünkü bu şarjlı değildir, büyük bir ihtimal pillidir diye.
Gitme. Ahtapotlar. İşte böyle ahtapot şeyleri var.
Hadi getirelim şeyden, poşetten getir bakalım, takalım. Ben de merak ettim gerçekten. Kübra bu oyuncağı anlata anlata bitiremedi arkadaşlar. Bakalım anlata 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 bitiremediği kadar var mı? Ben de merak ediyorum. Ben de oynamak için heveslendim şu anda. Merakla bekliyorum. Kübra'nın anlattığı kadar var mı diye. Birlikte oynayacağız. Birlikte göreceğiz. Ben de sizlere yorumlar yapacağım. Bakalım nasılmış.
Bir poşet.
Evet. Hemen o poşetin içinden getir böyle. Bunun bir de şeyi olması lazım diye düşünüyorum.
Ee, bir başı falan olması lazım diye düşünüyorum. Aa evet, bak kutuda ne kalmış arkadaşlar?
Anne.
Kafası kalmış. Hadi pilini getir annem sen.
Ay pilini onu nerede olduğunu unuttum.
Tamam, ben getireyim. O zaman sen de kafasını yavaşça al.
Tamam. Ha? Şöyle bir tane kafası var. Tabii ki de. Çok zor açılabiliyor kapı. Şuradan alalım.
Evet. Bakın biz pilini getirdik.
Arkadaşlar bu makine
Görüyorsunuz, bunları takacağız. Şimdi kafasını da en son takacağız. Çünkü böyle olmazdı dedim. Burada bir eksiklik var. Bakalım ilk önce altına daki pilleri takalım arkadaşlar hep birlikte.
pil. Ben önce kafası açmayı
Evet, sonra da kafasını takalım. Sonra da oynamaya başlayalım. Bakalım denildiği kadar.
güldüren ama tekme atıyor.
Tekme mi atıyor?
Evet.
Kübra
Böyle gülüyor.
bu oyuncağı arkadaşlar bir arkadaşında görmüş ve çok beğenmiş okulda.
Okulda.
Biz de hep birlikte,
Ay, ay bak bunda yazı var.
evet, hep birlikte deneyimleyeceğiz bakalım.
İlk defa aldım arkadaşlar.
Evet, bakalım arkadaşlar.
Anne baksana gülmesine.
Tekrar takıyoruz.
Çok komik.
Arkadaşlar bize mutlaka ama mutlaka abone olun. Bize mutlaka like atın.
Abone olmayı, bildirimleri açın.
Nereden bizleri izliyorsunuz? Kimler bizi izliyor? Hadi tak bakalım kafasını da.
Neredesiniz?
Evet. Dikkatli ama böyle takı sök tak oyuncaklar.
De. Ay böyle bastırıyorsun, o da böyle oluyor.
Tamam. Şimdi hadi onları koyalım. Bakalım burada pilleri de taktık.
Pilleri taktın mı?
Bakalım burada aç kapa var mı?
Kapattım.
Aç kapa.
Hadi dur önce şunları koyalım.
Ama takmadık. Evet. Şimdi takacağız. Yavaş yavaş sonuna geldik. Şeker mi şeker bir ahtapotumuz oldu. Burada düğmesi buradaymış Kübra'cığım bak. Böyle mi koyuyorsunuz? Aa,
Ha. Böyle gidiyormuş her.
evet.
Ay.
Böyle gülüyormuş. Çalıştığına sevindim.
Karışmasaydı zaten bozukmuş.
Evet, üzülürdük. Bakalım ahtapot nasıl hareket edecek birazdan.
Merak ediyorum.
Merak ediyoruz. Yengeçleri alabilecek miyiz? Merak ediyoruz.
Tabii ki. Ay dur, bir tane kaldı.
Bir tane kaldı. Şimdi çalıştıracağız. Çalıştırma.
Karıştır.
Oradan mı?
Bakın.
Yok buradan değil. Şuradan.
Evet arkadaşlar, ahtapotumuz çalıştı.
Aldım.
Görüyorsunuz ahtapotumuz sevimli.
Anne aldım.
Ben neyle alacağım peki? Bir tane mi var cımbız?
Evet.
Ama iki tane olması lazım. Madem iki kişilik. Arkadaşlar alabilecek miyim sizce ya? Çok heyecanlandık. Yoksa güldürecek miyim kendime?
Aldım ben.
Aldım ben de. Hadi bakalım. Gülen ahtapot, neşeli ahtapot.
Al. Ama iki kere.
Evet arkadaşlar.
Ha, biz iki kere yapalım mı?
Değdirmeden almak zorundaymışız. Eyvah, ben biraz zorlanıyorum.
Aldım.
Neden ben zorlanıyorum arkadaşlar? Bir dakika. Bunun bir şeyi vardır. Öğreneceğiz. İlk defa oynuyoruz bakalım. Evet.
Aldım.